Bakınız, tasavvufta şeyhlere teslim olmak. Şimdi hocam size bir yer okuyacağım buradan. Çok rahatsız olduğum bir şey. Çok rahatsız olduğum. Bakınız burada ne diyor?
Evet.
Şeyhe teslimiyeti anlatırken. Şimdi hocam yine İrşad-ı Müridin kitabı sayfa yüz otuz yedi. Şeyhine muhalefet eden biri, bir kimse artık onun tarikat üzerine devam edemez. Aynı bölgede yaşama hali onları bir araya toplasa da aralarındaki alaka ve rabıta kesilir. Bir kimse bir şeyh ile sohbet eder, ona mürit olur. Sonra kalbiyle ona itiraz ederse sohbetteki ahdini bozmuş olur. Onun için de üzerine tövbe vacip olur. Halbuki şeyhlere ve hocalara, üstadlara itaatsizliğin ve saygısızlığın tövbesi yoktur derler. Yani şeyh,
Bak tövbesi, tövbesi de yok onun. Evet.
yani bakın gerekçeye bakın hocam. Yani şeyh kusurlu müridini affedemez, behemhal tedip edip tecziye eder. Şeyhin af disiplinini ve itibarını sarsar. Yani alemlerin Rabbi olan Allah affederken itibarı falan sarsılmıyor. Ama bu adamların affettiği zaman olmaz. Kesin katlanacaksın. Ama hocam hadi burayı geçelim. Daha feci bir şey geliyor. Şöyle diyor. Talebe akıl ve şeriat ölçülerine göre hocasından hoş olmayan bir hal görse. Mesela nedir? Akıl ve şeriata aykırı olan içki içmesi. Karaciğerine ve zarar. Kur'an-ı Kerim'e de aykırı.
Yok canım, zina ederken bile görse işte der ki yok canım.
İşte maalesef onu, onu, o, o da var hocam.
Tabii.
Çok konular var da.
Evet.
İşlerine, sözlerine, hal ve harekatına asla itiraz etmemeli. Onda gördüğü o davranışı kerih görüp hocasının bu konuda cahil olduğu, hata ettiği gibi suizanlarda bulunmamalı. İşte bu kafa yüzünden önüne gelen her kitaptaki hadise inanıyorlar. Her keramet masalına inanıyorlar. Hani hiç okumadığı kitabı ezberlemiş kafasından, kim bilir kim soktu. Yok Yakup geldi, Yusuf'a göründü. Yok burada bu hadis var, kesin doğrudur. Bu mantıkla. Aksine diyor, hatayı kendi göz ve idrakinde aramalıdır.
<clears throat>
Hocam bu şuna kapı açıyor. Birincisi bu şirktir. Bu kadar bağlılığı Hazreti Resulullah bile istemiyor yani. Kur'an-ı Kerim'de eğer isyan hali marufta sana itaat etsinler diyor. Burada öyle bir kapı açılıyor ki hocam. Adam ne yaparsa yapsın baştan ölçülmüş, biçilmiş bir kılıfa oturtuluyor. İstediği kadar yanlış şey yapsın. Sizin idrakinizde problem var da bizim zeka seviyemize dalga geçiyor hocam. Hani nedir yani bunu?
Yani yok yani siz ne yaparsanız yapın bunlar yanlış yolda olduklarını iki kere iki dört eder gibi çok iyi biliyorlar. Ama bütün şeyleri şu, acaba bizi de saptırabilirler mi? Bütün arzuları bu. Çünkü eğer şöyle bir şey yapsak, mesela az önce söyledim, ya Türkiye'deki bütün tarikatlar gelip bize sorular soruyorlar. Hepsi, bütün yani o zaman Fetva Kurulu Başkanlığı olduğu için biz yani benim karşımda ya istediğim her kişiyle hemen konuşabilirdim. Hiç problem yok. İşte mesela şeyde Fethullah Gülen de üç kere beni ziyarete gelmiş odama. Üçünde de ben odamda yokmuşum. Düşünebiliyor musunuz yani? Şimdi dolayısıyla şeylerin böyle bir itibar içerisindesiniz, sonra tek başınıza bırakılıyorsunuz. O zaman deseydim ki ya tamam ama ama falan filan deseydim, biraz taviz verseydim, ben şundan eminim Cenab-ı Hak beni asla affetmezdi. O zaman başkasını Allah'ın rızasına tercih etmiş olacaktım.
Zaten hocam bu malum şahsın darbe girişiminden yıllar önce bunun müşrik olduğunu, bunun üstadlarının da aynı kafada, aynı hurafe kafasına sahip olduğunu yazdığınız için bütün televizyon kanalları yasaklandı. Camilerde namaz kılmak yasaklandı. Bir Müslümanın kabahati neymiş? İşte Kur'an-ı Kerim'deki tevhidi ifade eden ayetleri okuduğunuz için namaz kıldırmanız yasak.
Tabii tabii ondan dolayı, çünkü ben her namazın arkasından namazda zamm-ı sure olarak okuduğum birkaç ayeti cemaate anlatırdım. E onlar da e, dünyanın çeşitli yerinden ekipler haline gelirlerdi. Sabah namazlarını genellikle kıldırırdım. Ve çok fazla rahatsız olurlardı.